Herkese merhaba, ben diyetisyen Cemre İnan.
Merhabalar, ben de diyetisyen Merve Başgöze. Evet Cemre Hocam, bugün ne için buradayız?
Bugün kabızlık tarifi vereceğiz. 3 tane kabızlık tarifimiz var. Bunlardan bir tanesi kabaklı meze. Diğer iki tanesi smoothie. Bir smoothie'miz veganlar için, diğeri de ekşi tat sevenler için bir kefirli smoothie olacak. Ve tatları o kadar güzel ki hocam.
<laughs> Umuyorum siz de deneyince beğenirsiniz. En çok karşılaştığımız durumlardan biri de maalesef kabızlık. 2 günde bir veya 3 günde bir tuvalete çıkma alışkanlığını kişiler maalesef normalleştirmiş durumda ve asla normal değil. Sağlıklı bir bireyin, sağlıklı bir yetişkinin her gün düzenli olarak tuvalete çıkması gerekmektedir ve bu da biraz tuhaf bir konu ama bunu açıkça söylemem gerekiyor. Zorlanmadan, ıkınmadan bu işlemin gerçekleştiriliyor olması lazım ki sağlıklı bir birey olabilelim.
O zaman hadi şimdi tarifimize geçiyoruz. İlk önce kabak mezemizle başlıyoruz. Evet hocam, bir tane kabağımız var. Bu kabağımızı rendeleyeceğiz. O sırada da yoğurdu birazcık daha homojen kıvama getirmemiz gerekiyor.
Tamam, onu da ben yapabilirim.
Sizden de evet yardım isteyeceğim. Şimdi
Bir yandan yaparken bir yandan da kabızlığın sebeplerini konuşalım mı? Ya tamam, kabızlık kabızlık diyoruz, çözüm önerileri sunuyoruz ama sadece bu tarifler yeterli mi sence Cemre?
sadece bu tarifler tabii ki de yeterli değil. Tamamen bütüncül bir şekilde yaklaşmamız gerekiyor. Bunu aslında sağlıklı beslenmede de yapmamız gerekiyor. Temeline inip neden kabız oluyoruz ya da gerçekten kabız mıyız, bunları da sorgulamak gerekiyor. Sizin en çok karşılaştığınız sorun nedir hocam?
Ya benim kabızlıkta bir ara probiyotik kullanımı inanılmaz yaygın bir hale gelmişti. Herkes çılgınlar gibi probiyotik kullanıyor, evet, ama probiyotik tek başına asla ve katiyen yeterli değil. Herhalde en başa kabızlığın sebeplerinde suyu koyabilirim. Su içmezseniz ne yaparsanız yapın, istediğiniz kadar sebze yiyebilirsiniz, probiyotik kullanabilirsiniz veya laksatif bitki çayları kullanabilirsiniz. Probiyotik hap olur veya probiyotik yoğurtlar, ürünler olur. Ama temelinde su vardır diyebilirim ya. Yani su muhakkak birinci sırada, mutlaka her gün düzenli olarak 2,5 litre su minimum mutlaka içilmesi gerekiyor diyebilirim.
Genel olarak şey şeklinde de biliyorlar. Kilogram başına 30 milim gibi.
Evet ama zaten yetişkin bir bireyde bu 2-2,5 litreye tekabül ediyor aslında. O kadar detaya ya da idrar rengi takibi yapabilirler.
Evet.
Yeteri kadar su içip içmediğinizi kesinlikle idrar rengine göre bakıp değerlendirebilirsiniz. Eğer idrarınız çok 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 açık renkte bir sarı ise evet doğru yoldasınız. Ama koyumsu bir renk var, koyu sarıya doğru çalınıyorsa bu renk asla yeteri kadar su içmiyorsunuz demektir. Bu hazır Cemre'cim.
Tamam, süper. Bu da hazır. O kenarda kalabilir. Kabaklarımızı tavada soteleyeceğiz.
Tamam.
Peki niye kabağı kullandık? Biraz bundan bahsedelim bence. Yani tamam su dedik. Kabızlıkta birinci etmen su. İkincisi posa bakımından zengin sebzeleri tüketmek. Kabak sanıyorum posa içeriği açısından en zengin sebze olabilir.
Hem lif hem bağırsak hareketlerini arttırma açısından hem de bağırsağı birazcık daha böyle ıslatmak açısından daha iyi oluyor.
Islatmak tabii hak tabirinde. <laughs> Ama kullanılabilir, evet. Kabağın yemeği olabilir. Biz bugün biraz daha farklı bir tarif olsun diye meze yapmayı tercih ettik yoğurtla beraber. Ama kabak dolması olur, zeytinyağlı kabak yemeği olur. Yani kabağın her türlüsü kabulümüzdür. Beslenmenizde mutlaka yer verin.
Bu arada ben de 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekledim.
Tamam.
Şimdi ocağımızı açacağım.
Bir de kişiler kendi kendilerine böyle düşük kalorili beslenmeye çalıştıklarında veya diyet yapmaya çalıştıklarında ilk kıstıkları şey maalesef yağ oluyor. İşte yağsız beslenme, haşlayarak veya ızgara tarzında bir beslenme türüne geçiş yapıyorlar. Ama bu da maalesef bağırsak hareketlerinin azalmasına sebep oluyor.
Evet, yani diyette aslında şöyle bir şey de var. Diyet dediklerinde akıllara direkt olarak şu geliyor.
Bunu kullanabiliriz.
Teşekkür ediyorum. Izgara tavuk ya da köfte, yanına salata. Bu zaten diyetin daha hızlı da bitmesine sebep oluyor ya da hani daha çabuk işte kişilerin tabiriyle bozmaya da denk geliyor aslında. Ama hani o yanlış algıyla aslında çok doğru bilinen yanlışlar var ve gerçekten bu hani kabızlık açısından hani insanlar evet.
Tetikleyici olabiliyor. Hakikaten öyle çünkü sadece haşlama yaparak veya ızgara yapılarak diyet yapılır diye bir şey yok. Zeytinyağlı sebze yemekleri, bu tarz mezeler sağlıklı beslenmeye uygundur. Zaten bu tarz yanlış anlaşılmalardan dolayı hatta çok değinmek istemiyordum ama bir zamanların böyle efsanevi Dukan diyeti vardır. Mutlaka duymuşsunuzdur. Aileden biri yapmıştır. Belki siz denemişsinizdir. Dukan diyetinin en büyük dezavantajı bağırsak hareketlerinin neredeyse durdurma noktasına gelmesi. Benim çok karşılaştığım bir durumdu danışanlarımda. Dukan diyetinden sonra bağırsak hareketlerinde ciddi bir azalma, hatta bağırsak düğümlenmesi dediğimiz bir durum bile söz konusu olabiliyor. Beni konuştururken sen kabağı... <laughs>
Ben kabağı şu anda soteliyorum. Bu arada yağı da birazcık ısıttıktan sonra 2 diş sarımsak ekledim. Çok güzel kokular çıkıyor şu an. Keşke size de gelse.
Evet. Kabak aslında çiğ bile yenebilir. O yüzden çok öldürmene gerek yok Cemre.
Bir çimdik de tuz ekleyeceğim buna.
Tamam.
Şimdi tuzumuz burada. Şöyle elimle alabilirim. Bu kadar yeterli.
Dereotlarını yoğurdun içine bıçak kullanmadan ekliyorum.
Tamam.
Dereotu, maydanoz gibi çok hassas yeşil bitkilerde, yeşil sebzelerde bıçak kullanmanıza gerçekten gerek yok.
Yoğurdumuzda bu arada probiyotik yoğurt kullandık ama gerçekten hocamın da dediği gibi yalnızca probiyotik yoğurt ya da yalnızca tek bir kabakla kabızlığı çözemezsiniz. Gerçekten bütüncül yaklaşmanız gerekiyor bu duruma. Yani fiziksel aktivitenizi de yapmanız lazım ama bu fiziksel aktiviteyi sadece zayıflamak amacıyla yapmamanız gerekiyor. Ya bunların hepsini bütün olarak sağlık için yapmanız gerekiyor.
Ya bir de hani sabahtan akşama kadar sadece tuvaletten yatağa, yataktan işe, oradan oraya hareket ederek bağırsakların çalışmasını beklemek de çok büyük bir haksızlık geliyor bana. Yani sıfır hareket, hiçbir hareket yok ve bağırsakları çalıştıralım. Nasıl ya?
<laughs> Keşke olsa.
<laughs> Nasıl olacak o iş yani? Hani keşke olsa, evet. Bol bol probiyotik toz yutmalar, işte laksatif sinameki çayı vardı bir aralar, çok popülerdi.
Evet, onlara da çok gelmek istiyorum.
Yani
Hala soruluyor.
sinameki çayına aşırı aşırı tepkili bir insanımdır.
Neden tepkiniz hocam?
Çünkü sinameki çayı, bu arada yoğurdun içine kabağı istersen yavaş yavaş dökebilirsin.
Evet, ekleyebiliriz.
Sinameki çayı bu arada Avrupa'da satışı yasaklanan bir çaydır. Yani bir bitkidir. Sinameki çayı yüksek dozda kullanıldığı zaman bağırsak mikrobiyotasını bozuyor. Evet, anlık bir çözüm. Laksatif bir etki yaratır. Hatta ishal olmanıza bile sebep olabilir. Ama asla kalıcı bir çözüm değil. Anlık bir çözüm ararken bağırsakta kalıcı hasar bırakabiliyor.
Evet.
Mikrobiyotayı bozuyor diyebilirim.
Ve bilinçsiz kullanımı o kadar fazla ki bağırsak tembelliğine de yol açıyor.
Evet.
Ve hani gerçekten bilmediğiniz, sadece komşunuzdan ya da işte iş arkadaşınızdan duyduğunuz şeyleri lütfen araştırmadan kesinlikle yapmayın. İlk önce bir araştıralım bakalım neler, ne gibi etkiler yapıyor ama bunu tabii ki de doğru kaynaklardan öğrenmek de önemli.
Ya şu an evet maalesef yani Instagram olsun, internet olsun her yer bilgi kusuyor. Ya resmen bilgi kusuyor.
Evet.
O yüzden doğru bilgiye doğru bilgi olabilir. Ya bilgi doğrudur ama size uymuyordur. Bu çok farklı bir nokta. Hani orada hatalı veya yanlış bir şey de yok ama size uygun değildir. Sizin tansiyonunuza, böbrek fonksiyonlarınıza, karaciğer fonksiyonlarınıza uygun değildir. O yüzden mutlaka doktorunuza ve diyetisyeninize danışınız.
Evet, servisimizi yapabiliriz bu arada. Aynen, kesinlikle. Mükemmel gözüküyor gerçekten.
Cemre gerçekten güzel oldu.
<laughs> Gerçekten güzel gözüküyor. <laughs>
Bir dakika. Cevizle süslemesi de benden.
Cevizleri isterseniz şurada bıçakla yapayım.
Küçültelim mi? Yok, bunu da elle yaparız ya.
Aşırı pratik oldu ve gerçekten bence çok keyifle yenilebilecek bir şey. İsterseniz kaba yuvarlak doğrayın.
Malzemeleri tekrardan kabak.
Tabii ki bir tane kabak kullandık. Bu kabağın yanında probiyotik yoğurt kullandık.
Hı hı.
İsterseniz normal yoğurt da kullanabilirsiniz. Herhangi, yani illaki probiyotik olmasına gerek yok.
Gerek yok.
İçerisinde lifi de var çünkü.
Neyin var? Yoğurtta lif var mı?
Yok yani işte kabaktan gelen lif.
Ha tamam.
Cevizimizi üzerine ekledik. Aynı zamanda bir de keten tohumu serpiştireceğiz. Bu keten tohumunu neden serpiştiriyoruz? Keten tohumu zayıflatır mı hocam?
<laughs> Keten tohumu. Keten tohumunu ben çok severim. Çok da öneririm. Hem lifli oluşundan dolayı hem çok sağlıklı bir yağlı tohum olduğundan dolayı özellikle kadınlarda meme kanserine karşı koruyucudur. Ama keten tohumunu kemoterapi gören kişilerde, radyoterapi gören kişilerde önermiyoruz. Tamam, evet çok sağlıklıdır vesaire diye böyle baskılayarak söylüyoruz ama eğer kemoterapi ve radyoterapi görülüyorsa kanser tedavisinde, onkolojide keten tohumunu önermiyoruz. Lütfen kullanmasınlar. Her şey herkes için yararlı değildir.
Evet.
Ama biz sağlıklı bir birey için, yani kabızlık problemi olan, herhangi bir sağlık problemi olmayan bireyler için hazırladığımız için bu tarifleri keten tohumu kullanalım. Cevizi ne kadar koyalım hocam? Çok mu az mı?
Hocam bence bunu da ekledikten sonra yeterli olur.
Yeterli.
Evet. Onu da üzerine serpiştirebiliriz.
Keten tohumunu bu arada toz şeklinde de kullanabilirsiniz. Hatta keten tohumu toz şeklinde kullanıldığında emilimi artıyor. Aklında bulunsun. Böyle küçük bir değirmende keten tohumunu öğütüp kullanabiliriz. Ama ben şimdilik bütün haliyle ekledim.
Ellerinize sağlık ve gerçekten mükemmel gözüküyor. Şimdi sırada smoothie'lerimiz var. Daha kabağın tadına bakmadık, sürpriz olsun diye hepsini <laughs> sona saklıyoruz. <laughs> Hadi o zaman şimdi geçelim.
İlk vegan smoothie mi yapalım yoksa tatlımsı olanı mı yapalım?
Vegan olanı yapalım.
Tamam. Zaten tatlımsı olan da oydu.
Evet.
Tamam.
<laughs>
Ekşimsi olan vegan olmayan, tatlımsı olan vegan. Evet. Tamam. Ne var tarifin içinde Cemre'cim?
Yulaf sütümüz var, bademimiz var, kuru incirimiz var, kuru kayısımız var ve chia tohumumuz var.
Hı hı. Mis.
Aslında o kadar kolay ki, hani çok fazla üşeniliyor ama hepsini tek bir blenderın içine atıyoruz ve bızlıyoruz.
Bu kadar basit diyorsun.
<laughs> Bu kadar basit.
Ya yulaf sütü son zamanlarda gerçekten inanılmaz popüler oldu. Popüler olmasının bir sebebi de yulaf sütünün tadının nötr olması. Badem sütü birazcık baskın bir tadı var. Yani her şeyin içine yakışmıyor. Kahvenin içerisinde veya smoothie'lerde çok tercih edilemeyebiliyor. Ama yulaf sütü çok nötr bir tadı var. Eğer böyle tat konusunda hassas biriyseniz ve baskın tatları sevmiyorsanız kesinlikle yulaf sütünü öneririm. Çok naif bir tadı var.
Evet ve gerçekten kahveleri çok yakışıyor.
Evet, kahvelere çok yakışıyor.
Şöyle yaptım. Hemen nelerden ne kadar koyduğumu söyleyeyim size. 2 adet kuru kayısı koydum. 2 adet kuru incir koydum.
Hı hı.
4-5 adet bademimi ekledim. 1 tatlı kaşığı kadar da chia tohumumu ekledim. 200 milim de yulaf sütüm vardı.
Badem yerine fındık da kullanabilirdik.
Tabii ki kullanabiliriz.
Fındık da kullanılabilirdi veya yer fıstığı da kullanılabilirdi.
Aynen, ceviz de olur. Bu tamamen işte kişinin damak tadına göre.
Değişir.
Evet. Şimdi birazcık da su ekleyeceğim ama suyu şimdi eklemeyeceğim. İlk önce bir kıvamına bakacağım. Çünkü bunu çektiğimiz zaman, bızladığımızda <laughs> Bir tık katı olabiliyor kıvamı. O yüzden suyumu da yanımda tutuyorum ki kıvamını kendimize göre ayarlayalım.
Tamam.
Şimdi bir tık ses çıkacak.
Bu arada bir uyarıda bulunabilir miyim?
Tabii ki.
Kuru kayısı ve kuru inciri rica ediyorum şeker ve insülinle ilgili sıkıntısı olan kişiler çok da fazla kullanmamaya çalışsın. Çünkü hakikaten glisemik indeksi yüksek besinler olduğu için kan şekerinde oynamalar yapabilir. Aslında miktarları çok fazla kullanmadık. Yani 2 incir, 2 kuru kayısı kullandık.
Aynen, evet.
Ama yulaf sütü de keza glisemik indeksi biraz yukarılarda. O yüzden eğer insülin direnciniz veya kan şekerinizle ilgili probleminiz varsa çok kuru meyve tercih etmemeye çalışın. Ama kuru meyve de kabızlığa bir o kadar iyi geliyor. Yani. <laughs>
Evet. <laughs> Peki hocam, hemen bir soru geldi aklıma. Sağlıklı olan her şeyi sınırsız tüketebilir miyiz?
Tabii ki yani artık bu sorulara cevap vermek istemiyorum.
Şimdi fit tatlı hocam. <laughs> Hala geliyor.
Kesinlikle. Hayır, hayır, hayır. Kesinlikle. Ki baksana kuru meyve oldukça sağlıklı bir ürün olmasına rağmen onda bile bir uyarıda bulundum. Yani eğer insülin direnciniz, kan şekeri regülasyonunda ilgili bir sıkıntınız varsa daha az kullanın veya miktarları daha azaltarak kullanın.
Evet. Evet.
Bu smoothie'de şunu da kullanabilirdik. Mesela taze meyveler kuru meyvelere göre daha düşük glisemik indekse sahip oldukları için eğer şeker hastalığınız varsa kuru meyve yerine başka lifli bir meyve söyle Cemre bana. Ananas mesela. Ananas kullanabilirsiniz. Elma kullanabilirsiniz. Bunlar da yine kabızlığa iyi gelen meyveler arasında lif oranı yüksek olduğu için. Ama kuru meyveleri duruma göre, yani tekrar etmiş olacağım ama şekerle ilgili bir problem varsa kuru meyve yerine taze meyve, daha yaş meyve kullanmanızı tavsiye ederim.
Ananas gibi. <laughs> Bızlıyorum. Hazır mıyız buna?
Bısla bakalım. Ya bunun tadına bakayım ya. <laughs>
Hayır, en son olsun.
Buna bir baksaydım.
<laughs> Koklayabilirsiniz.
Ben aç geldim de. <laughs> Blenderımızı temizledik. Şimdi son tarifimize geçtik. Bir önceki tarifimiz veganlar için uygundu. Çünkü hayvansal bir gıda yoktu ama bu son tarifimde probiyotik açıdan zengin kefiri kullanmak istedik.
Evet.
Cemre'cim neler var sen bahset.
Yarım yeşil elma miktarlarıyla birlikte söyleyeyim direkt.
Tamam, ben de bir yandan hazırlığını yapayım.
Yarım avokado, bir avuç ıspanak ve keten tohumumuz var. Bu bir tık daha böyle ekşi bir tarif oluyor. Daha da ekşi seviyorsanız içerisine yarım bir limonun suyunu ekleyebilirsiniz. Çok çok keyifli oluyor.
Üf.
Şu an konuşurken ağzım sulandı.
<laughs> Ekşi sevenler buraya.
<laughs> Aynen. Gerçekten çok keyifli bir tarif ve kabızlık için de çok çok etkili diyebilirim.
Zaten ilk tarifte kabakta da bahsetmiştik ya probiyotikler, probiyotik mikroorganizmalar diye. Probiyotik mikroorganizmalar kefirin içerisinde çok fazla var. Hakikaten probiyotik açıdan en zengin besinlerin başına geliyor diyebilir miyiz Cemre kefir için?
Evet, kesinlikle diyebiliriz.
Oo, bu bayağı olgunlaşmış.
Evet. Daha da güzel oluyor.
Avokado yağ bakımından çok zengin olduğu için bağırsağın çok sevdiği bir meyvedir. Sebze diyecektim ama avokado bir meyvedir.
Evet. Gerçekten çok zengin ve çok sağlıklı yağlar var.
Elmamı doğramamı, şöyle elmamı direkt doğrayayım.
Tamam.
Meyvelerin kabuklarını soymuyoruz.
Neden soymuyoruz hocam?
Çünkü en lifli kısım kabukları. Zaten kabızlığı gidermek için lif açısından zengin beslenme öneriyoruz ya. O yüzden
Peki sadece probiyotik mi?
asla değil. Yani herhalde videonun başından beri <laughs> lütfen lif açısından zengin beslenin diye.
Ekleyeyim mi?
Bu kadar ıspanak yeter mi? Yeter.
Bence de yeter. Hemen şuradan bir kaşık alayım.
Asla probiyotik tek başına yeterli değil. O yüzden zaten lifli beslenmeyi ön plana çıkarmaya çalışıyorum. Evet, kefiri kullandım. Probiyotik açıdan zengin. Yeşil elmamı, ıspanağımı ve keten tohumumu ekledim.
Evet. Kefirimizi ekleyebiliriz. Şimdi bitirdim. Bir kıvamına bakacağım yine. Bir tık katı gibi. Birazcık daha su ekleyelim.
Biraz su getireyim ben.
Aynen. İsterseniz bol bile yapabilirsiniz bununla. Bence yeterli hocam. Sizce?
Gayet güzel. Kıvamını kendi zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Daha sulu severseniz ikisine de su miktarını arttırabilirsiniz. Kabızlık problemi çeken bireyler için 2 tane smoothie tarifi ve bir tane soğuk meze, kabaklı soğuk meze tarifi yaptık. Bu tarifleri tüketmek veya kabızlık için sadece belli başlı besinleri tüketmek yeterli değildir. İşe biraz bütüncül yaklaşmak gerekiyor. Su tüketimine dikkat edilmesi gerekiyor, probiyotik tüketimine dikkat edilmesi gerekiyor ve fiziksel aktivite, Cemre'nin başından beri <laughs> fiziksel aktivite, fiziksel aktivite.
Fiziksel aktivite. Zayıflamak için değil, sağlık için yapın.
<laughs> Hakikaten kabızlık için de öyle. Bu üç duruma dikkat edilmesi gerekiyor ve tabii ki posa alımı. Biz bütün tariflerde sizin posa alımınızı yükseltmeye çalıştık. Yani kabak, elma, elma yerine ananas da kullanabilirdik. Keten tohumu keza yağlı tohum yine bağırsak dostu bir üründür. Olabildiğince bunları çeşitlendirerek kendi zevkinize göre de uyarlayabilirsiniz. Sadece ciddi bir sağlık probleminiz varsa bazı ürünleri kullanırken dikkat etmekte fayda var.
Dikkatli olmakta fayda var, aynen. Tadına bakalım mı?
Hadi bakalım.